Y K S iki bin yirmi üç tayfa takip etmeyenler için söyleyeyim. Sonuçlar açıklandıktan sonra tercih döneminde üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, tüm detaylar burada olacak. Hata yapar mıyım, bir yanlışlık, eksiklik olur mu diye dert etmemek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden çok mesaj geldi Instagram'dan. Ee, hocam aday işlemleri sayfasında hata veriyor sonuçlar kısmına tıkladığımızda ve uygulamada, ÖSYM uygulamasında. Acaba sonuçlar yükleniyor mu? Bugün bu saatlerde açıklanabilir mi diye. E, bunu paylaşmıştım daha önce. Son yıllarda, son altı yedi yılda sevgili arkadaşlar ÖSYM gündüz saatlerinde sonuçları açıklamadı hiçbir zaman. Ya sabahın erken saatlerinde yedi yedi buçukta ya da gece yarısı on ikide birde açıklıyor. E, dolayısıyla da yani bu saatlerde veya, e, altı, yedi, sekiz gibi ben beklemiyorum. Bu gece yarısı olabilir. E, on ikide birde bir kontrol edersiniz. Yine aynı şekilde yarın sabah olabilir. Yani sabah ve gece saatlerinde açıklanacaktır. Çünkü sistem o kadar çok öğrencinin aynı anda girmesini kaldırmaz. Çöker. Sabah açıkladığında bile çökmüştü geçen sene. O nedenle gündüz boşu boşuna stres yapmayın. Dediğim gibi bu gece veya yarın sabah olabilir. Tabii ki, e, bir sonraki gün de olabilir. Biliyorsunuz Perşembe günü zaten resmi tarih ama ben Perşembe'ye kalacağını çok da zannetmiyorum. Çünkü o gün ister istemez yığılma olacaktır. Çok büyük ihtimalle yarın veya yarından sonra o ekranda istediğimiz, beklediğimiz sonuçları görmüş olacağız hep birlikte. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.